Olabilir tabii şey.
Kefaret oluyor ilk eşya olarak.
Kefaret oluyor. Sonra e, Demir Soleri broşu yapıyor.
Şimdi Vandalbo geri çıktı çünkü yan taraftan gelen bir Taiki var. Sıçradı rakibin üzerine. İlk önce iki kişiyi yavaşlattı. Köksal orada Madness tutuyor. Yerine mıhladı ama Madness geriye doğru çıktı. Bitkinlik de var üzerinde. Arka tarafa gelen iki tane ışından var.
Işınlanlar. Çift ışından.
Godbro Ruvelius'tan ilk kanı almayı başarıyor sıçrayla. Şimdi Elvin Zergsting'i tuttu. Zergsting'in sıçrası yok. Hemen orayı yeşertti Taiki. Görüşü almasını almasına engel oldu rakibinin ama iki ışından ilk kanı getirdi Oyun for Crew'a.
Çift ışından farkı.
Şu anda Mojito ve Vandalbo alt koridorda.
Bu arada Zergsting'in çok dikkatli olması lazım ama işte dik- dikkatli olmasan dikkatli böyle olunur.
Mojito Zergsting'in üzerine atıldı. Vandalbo ve Godbro da geliyor arka taraftan. Zergsting rakiplerini susturdu ama skoru almayı başarıyor orada Madness.
Godbro. Ya Zergsting yapabileceği her şeyi doğru yaptı. Gitti o çalıya en uzak mesafeden e,
Şimdi yeteri kadar yetenek gücüne de sahip olduğu için tek bir kurmalı kapanla arkadaki minyonları da almayı başarabiliyor. Zaman sıçramasını kullandı Godbro. Yarı canını aldı tek bir kombinasyonla Avenue'nun. Taiki'yi görünce devamını getirmedi. Mojito ile Vandalbo burada bulut ejderine başladılar. Taiki'nin o görüşü var. İçeri girdi ve Taiki çalmayı başardı.
çaldı.
Çok güzel bir oyun Taiki'den. Bulut ejderine ve bu sefer Taiki buraya yakın değil.
Bu sefer alacaklar.
İlk bulut ejderini çalmayı başarmıştı. Oyunun ikinci bulut ejderi Oyun for Crew'a gidiyor kadar. Ve şimdi orta koridor kulesini yeşertmeye başladı Taiki.
Arada Daisy bekleme süresine de giriyormuş. Bunu da öğrendik.
Yalnız Taiki biraz önde kaldı. Paralel yakınsamaya yakalanıyor kendisi hemen. Varus'u kullandı, Madness'ı kullandı. Musibet zinciri skor, skoru getirdi ama
Uyuta uyuta oyunu kazanıyor Aurora. Yani bir tane Crew'un kritik takım savaşı bulup takım savaşını kazanması gerekiyor.
şimdi Mojito'yu orada tutmayı başardılar ve Mojito eriyor. Yan taraftan gelen Atom skoru almayı başardı. Godbro hemen orada geri çıktı. Atom biraz kulenin altına geri gönderdi onu. Rakibini Vandalbo yakalanmış durumda ve onu duvara vurunca Atom o skorun sahibi de Ruelius oldu.
Thunderbolt düştü.
Orta koridorda iki skor birden çıkarttı Team Aurora. Ve şimdi de kuleye hasar vurmaya başlayacaklar. Dürtmeye devam ediyor Avenue rakibine. Ve orta koridordan bir kule daha gidiyor Team Aurora'ya dakika yirmi dörtte. Skor dört üç. Pek fazla skorlu bir karşılaşma izlemiyoruz ama Team Aurora tamamen oyunun kontrolünü korumaya devam ediyor.
Aynen öyle. üç bin beş yüz altın farkla yakaladılar. Ee, Ivern, Ivern'ın yapabildikleri üzerinden harika bir oyun. Ee, uzun menzilli, yani dürtebilen bir Corki. Ee, en uzun menzilli nişancı Caitlyn. Yavaş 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 oyunu adım adım, santim santim rakip tarafa yığıyorlar. Şimdi oyun normalde nehir.
Hemen kulenin ilk hasarlarını üzerinde tutuyor.
Ama bu sefer, bu sefer Crew hazırlıklı.
Evenio orada sersemletmeyi başardı. Evenio'nun üzerine bir de kapris kullanıldı. Hemen orada Evenio geri çıkmayı başardı. Bir de kefaret kullanımı gördük. Vandalboy uzaklandı Zergsting ama sıçrayla geri çıkıyor. Evenio'yu düşürmeyi başardı. Madness, Ruvelius güzel bir sıçra kullandı ve hayatta kalmayı başardı ama neredeyse tüm takım arkadaşları düştü. Mojito Ruvelius'un üzerine gidiyor. Ruvelius kurtulamadı orada. Skor almayı başaran isim yine Madness oluyor. Tek hayatta kalan burada Atom ve dakika otuzda Oyunfor Crew katliam almayı başarıyor Team Aurora'dan.
Ama herkesin et, e, ilgisi Mojito'nun üzerinde odaklanınca bu Madness için çok iyi bir e, pozisyon alma fırsatı. Vandalboy için de e, Lulu için de çok iyi destek verme fırsatı yarattı. Açıkçası bu sayede e, şey Hakkın Tesin'in Madness'ın da çok iyi pozisyonu sayesinde bu takım savaşını kazandılar ve oyunun başından beri oyuna hakim olan Aurora
Başardı Mojito'yu orada Atom. Orta koridorda olduğunu gördüler çünkü Gadro'nun. Ve oradaki Zizrot'u çok rahat bir şekilde alıyor. Team Aurora.
Atom da kovalamayı sürdürüyor. Daisy de geldi.
Evet, buradaki takım savaşı çıkacak. Gadro şimdi ışınlarını kullandı ama biraz geçmişinden olabilir. Ruvelius yakalandı. Ruvelius'un canı çok az. Hemen Kefaret orada devreye girdi ve Ruvelius hayatta kalmayı başarıyor. Godbra, Godbra geri çıkmak zorunda ama yine ikide iki yapan bir Madness var. Ve takım savaşını başlatan Team Aurora olsa da iki üyesini kaybediyor burada. Madness'ın canı hala full.
yedi bir yamasına, yani şu anda oyunun geldiği yerde nişancılar biraz çaresiz ama bulunduğum durumda en iyisini nasıl yaparımın dersini veriyor benim. Sadece bu maçı konuşmuyorum. Bütün sezon için konuşuyorum.
Evet, Mojito burada Bulut Ejder'in takımına kazandırdı. İki Bulut Ejderi Oyun for Crew'da çok büyük bir avantaj elde etti. Ve orada kimi hızlandırdı Vandalbo? Muhtemelen Mojito'yu kullandı yeteneklerini.
Zergsting.
Zergsting biraz önde kaldı. Çok fazla hasar çıkıyor Godbro'dan.
Oo.
Zergsting'den muhteşem bir sıçra ve ulti. Orada Godbro ultisini kullanamadan düştü. Arada kalan bir Vandalbo var. Atom çekicini sallıyor ama kimseyi isabet ettiremedi. Ve Elvin'in kullandığı ulti yine rakibi durduruyor. Ama Godbro'yu avladı Team Aurora ve Baron'a beş saniye varken.
Baron'a beş saniye varken Godbro'nun Godbro Godbro'luğunu yaptığı diyebiliriz. Godbro böyle oynamayı seviyor. İşte onu takımın takip edebiliyor olup olmaması önemli. Hani o oraya daldığı zaman anında yok olacak belli. Zhonya da yok üzerinde.
Baron'a başladı şu anda. Yalnız Taiki Mojito'yu tutmayı başardı. Hemen Civalı Kuşak devreye giriyor. Kefaret de kullanıldı. Godbro yirmi saniye var. Acaba bir kere daha deneyecek mi? Team Aurora bu riske giriyor ve bir kere daha Baron'a başlıyorlar. Kefaret kullanıldı bir kere daha ama burada Baron'un da rakibi durdurmayı başardı. Elvin de duvara vurdu. Atom Elvin'in sıçrası yok. Bir de ölümün pençesi kullanılıyor Zergsting'den. Hala hayatta Elvin ama en sonunda düşecek. Son vuruşta Caitlyn'den geldi Ruvelius'tan. Ve Baron öncesi iki skor çıkarmış olsa da toplamda Team Aurora haricinde bir göreve yönelemeyecekler.
Ve az. Mahvolmuş Kral'ın kılıcını bitirdi bu arada Madness.
Şu anda Evenio eşya karısı, e, konusunda bir hayli geri kalmış. Yani üç tam eşyası var. Karşılığında Godbro tüm eşyalarını bitirmiş neredeyse.
Ama onun eşyalar da abi. Malmortius'un ağzı, ebedi kılıç, üçlü kuvvet yani Gidip şeyden alı...
Yalnız bir dakika, Baron geliyor şu anda. Zergsting ultisini kullandı. Gadro'nun üzerine hemen civalı kuşak geldi. Evenio. Canı çok az.
Ben
Wolfritz ile geri çıkıyor. Atom üç kişiyi havaya savurdu. Madness orada vahşi büyümeyle hayatta kaldı ama Mojito'yu duvara vuruyor Atom. Ruvelius sıçradı.
can çalmaya çalışıyor.
Otomatik saldırı kritik vuruş vursa da yeterli olmuyor. Şimdi savaşa dahil olan bir Elwind var.
Elvin geldi.
Atom hemen kademeye geçti. Elwind'in önünde durmaya devam ediyor. Yan tarafta Gadro canının büyük bir kısmını kaybetmiş.
Oo.
Caitlyn ultisi yeterli olmadı.
on beş saniye müthiş bir takım savaşı. Bir tane bile düşen yok.
Evet. Atom'un üzerinde bu arada koruyucu melek var.
Atom koruyucu meleğini aldı. Ee, şeyden bahsediyordun. Evenus işareti geri kaldı. Ya o kadar pahalı şey mi olur ya? Alışveriş mi?
Elwind'den sıçrayla birlikte bir oyun Ruvelius'un üzerine. Hemen kefaret kullanıldı Ruvelius'un olduğu yere. Yan taraftan hızlı bir şekilde gelen bir Gadro var.
Gadro geliyor.
Mojito Zergsting'in üzerine atıldı.
Yok.
Zergsting anında düşüyor orada. Bir kefaret kullanımı daha gördük.
Gadro.
Gadro ultisiyle hayatta kaldı. Çok güzel bir sıçra Gadro'dan. Oradan uzaklaşmayı başarıyor. Taiki Daisy'yi çağırdı ama çok azaldı Taiki'nin canı.
Mühendis çok iyi yerde.
Ruvelius şu anda hasar vurabileceği bir pozisyonda değil. Atom önde tanklıyor olsa da arkadan bir hasar gelmesi lazım. Ve bunun da farkında olan Atom geri çıktı ama bir kere daha girdi. Elvin de odaklanıyor orada Atom. Yine takım arkadaşları çok uzak. Ve Team Aurora burada hasarın devamını getiremiyor. Oyun for Crew da burada uzaklaşan ekip.
Yalnız öyle bir takım savaşı kompozisyonu var ki iki tarafında tanklar, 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 bütün hasarlar veriliyor. O yirmi saniye takım savaşı görüyoruz. Sadece bir kişi düştü.
Bir kere daha Baron'a başladı yalnız Team Aurora.
Bu çok riskli.
Gadro yan tarafta bekliyor ve ultisi tekrar geldi Gadro'nun. Paralel yakınsamasını kullandı. Hemen sıçrıyor Ruvelius orada. Şimdi Madness kırmızı güçlendirmesi de var. Vandalboy'a odaklandı Atom'a. Vandalboy'u düşürmeyi başardı. Madness'ın orada ultisi ıskalıyor.
Kaçırdı.
Avenue bir ve birde. Arkadan Elwind geldi ve Avenue bire birde orada Madness almayı başardı. Şimdi Atom çok fazla hasar geldi Gadro'dan ve Atom'un koruyucu meleğiyle bir kere daha geldiğini göreceğiz. Bakalım çıkabilecek mi Atom oradan? Ruvelius orada mavi güçlendirmenin oradan hasar vurmaya devam ediyor. Şimdi doksan kalibrelik A ile Elvin'in üzerine doğru geldi ve Ruvelius son vuruş yapmayı başardı. dokuz iki üç oynayan bir Caitlyn var ve bir kere daha Baron istiyor Team Aurora.
Bu sefer almaları çok daha kolay. Çünkü sadece Mojito ve Godbrook hayatta. Yalnız Madness'ı çok övdük övdük övdük. İyi de bir maç çıkardı. Bir tane
Şimdi Mojito oraya girdi ama Baron canı daha dört binde. Orada görüşü olmadığı için çok erken girdi Mojito. Civalı kuşağında kullanıyor. Yalnız Ruvelius almayı başardı Mojito. Kötü bir sıçra atmış olsa da yine düşürmeyi başardı Atom onu. üç binde şimdi Baron. Zergsting, Taiki ve Atom Daisy ile birlikte oradaki Baron'u bitirmek istiyorlar. Gadro içeri girdi, çalabilecek mi? Hayır. O görüşü vermedi ona. Team Aurora ve Taiki çarpı ile birlikte Baron'u almayı başarıyor. Hem dört tane Oyun for Crew oyuncusunu aldılar hem de Baron'u aldılar.
Ama yani oo, bu arada bir takım savaşı daha. Takım savaşından başka bir şey çıkmıyor bugün.
Evet.
yirmi beş otuz saniye süren takım savaşları. Evet, Vanderbo.
Şimdi Zergsting Vandalbo'nun üzerine gitti. Sıçrasını bile kullanmadan gitti ve Vandalbo'yu almayı başarıyor orada. Vandalbo'dan çok kritik bir hata bu dakikada. Takım arkadaşları çok uzaktayken Malzahar'ın e, ölüm pençesi mesafesine girdi ve burada Taiki bir de Kadim Ejderha takımına kazandırıyor. Yaklaşık iki dakika boyunca hem Kadim Ejderha hem de Baron güçlendirmeli bir Team Aurora olacak. Ve ama Daisy'nin bitmesine de yaklaşık bir beş on saniye kaldı.
Tekrar üç bin canla gelecek birazdan.
Bir kere daha çekicini sallıyor Tom. İkinci inhibitör kulesini açmayı başaracak Team Aurora. Ee, bu arada Gadro'nun ultisi tekrar geldi. İkinci inhibitör bir hayli azalmış durumda.
Tuttu Musibet zinciri Ruvelius.
Musibet zinciri üç kişi yerine mıhlayacak. Gadro oraya girdi ama tekrar geri çıkmak zorunda. Çok fazla kitle kontrol geliyor ama hasar gelmiyor Oyunfor Crew'dan. Şimdi Medas'ı iyi pozisyon aldı. Mojito'nun üzerine kullanılan bir vahşi büyü var.
Atom düşmedi.
Ruvelius Gadro'yu almayı başardı. Atom'un canı çok az dediğin gibi. Şimdi e, ikinci inhibitörü daha açtıktan sonra bakalım Team Aurora devam mı edecek buradan? Işından geliyor. Atom full canla, ışınlanla tekrar geri geliyor ve oyunu bitirmek istiyor burada Team Aurora ekibi. Baron güçlendirmeli minyonlar ve Kadim Ejderha güçlendirmesi bitmek üzere. Ruvelius ilk Nexus kulesini burada almayı başardı Team Aurora. Atom geri gönderdi Elvin'i. Mojito'nun canı çok azalmış durumda. Yeşertiyor etrafı adeta orada Taiki. Ruvelius'un canı yarıya kadar indi ama ikinci Nexus kulesinde Team Aurora düşürmeye başardı. Atom düşüyor. Skor olan isim orada Mojito oldu. Ee, sadece açıkta kalan bir Nexus var. Mojito'nun canı az. Elvin'in canı az. Havada aldı orada Kha'Zix'i. Ama Varus hala hasar vurmaya devam ediyor Madness.
Ruvelius
Ruvelius orada düştü ama e, hayatta kalan isim Elvin ve Vandalbo oluyor. Çok az canla orada rakibi kesip Nexus korumayı başarıyor Oyunfor Crew. Bakalım bu süper minyonlarla oyunu bitirebilecek mi Team Aurora ekibi?
bir takım savaşına bakar yalnız. Çok dikkatli olması lazım. Oyunda.
Daisy bir kere daha geldi. Az önce daha düşürmüştü. Oyunfor Crew Daisy'yi. Şimdi süper minyonlar orta koridordan bayağı ilerledi. Alt koridordan da geliyor. Ruvelius üzerine kullanılan bir Caitlyn ultisi paralel yakın zamanın içinde kaldı. Mojito avlamak istedi Ruvelius ama Zergsting tam zamanında kullandı ölümün pençesini. Nexus sadece hayatta. Hasarlar geliyor Nexus'a. Mendes hasar vurmak istiyor ama yeterli değil. O Nexus'u korumak için yeterli değil ve Team Aurora kırk dokuz dakika sonucunda serinin ilk maçında galibiyetle ayrılıyor.
İnanılmaz e, dengeli ve çekişmeli giden bir maçtı. Aurora yavaş yavaş oyunu boğmaya çalışırken bir noktada bir takım savaşı kaybetti. Ama onu sonuca dönüştürmekte de e, Crew çok zorlandı. Bu maçla ilgili en kritik nokta bence yedinci sezonda e, şu, şu yamada nişancılar biraz çaresiz ve çok daha